Evet, selamlar herkese, uzun zaman sonra yepyeni bir squad videosuyla karşınızdayım arkadaşlar.
Hey there, Private. Get your ass out of the freaking air and do a push-up properly.
Evet, şimdi neredeyim diye soracaksınız.
How about that?
Ne göstereceğim bugün size? Arkadaşlar, Squad'a bir güncelleme geldi ki aman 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 dersiniz, kafayı yersiniz. Şimdi ben bunu size önce Jensen Range'de, yani piyade eğitiminde göstermek istiyorum. Şimdi neler geldi? Hızlıca şöyle bir piyade eğitimi yapalım. Ondan sonra göreceksiniz zaten neler oldu, neler bitti. Şimdi grafiksel anlamda şöyle bir görüyorsunuzdur. Bir iyileştirme, bir optimizasyon geldi. Evet. Bunu 21 Haziran'da, yani
Let's see what you're made of. Get your ass through this obstacle course.
siz bunu bugün izliyorsanız yarın, yani 20 Haziran'da izliyorsanız 21 Haziran'da göreceksiniz. Şimdi fazla lagaluga yapmadan şöyle hızlıca ambiyansta neler değişti size onları göstereceğim.
Pick up the pace. Get over to that next obstacle. Double time.
Ama tabii önce şuraları bir geçmemiz lazım.
Up and over the obstacle. Jump up to reach the top and pull yourself over.
Tamam abi, tamam, atlıyoruz. Şöyle United States Army'nin yeni kamuflajları.
Looks like you need some help, so why don't you ask your fellow knucklehead over there to help you over this wall.
En nefret ettiğim training alanı.
Balance yourself on those beams and get to the other side. If you fall, you gotta start again.
Nefret ediyorum buradan. Hani şunu yaptırıyorlar. Oyunda hiçbir faydası yok arkadaşlar bunun. Çok belli noktalarda böyle hani duvarın üstünden yürür. Şimdi hazırsanız ben susuyorum, oyun konuşsun.
This next evolution will get you used to what it's like to be under fire.
İşte şimdi yeni güncellemenin ilk etkisi.
You will be stressed, and this is a live fire exercise. Keep your head down and keep moving.
Başlayın bak. Oha!
And keep your head down and keep moving!
Oha! Ne oluyor lan? Sakin olun oğlum.
How are you going to react when you're in this situation for real? Keep moving!
Abi ne yapıyorsunuz? Bir dakika, ben sizdenim. Lan böyle bir eğitim olur mu ya? İndireceksiniz lan beni. Yaralanalım. Tamam, yaralandık. Çıktım.
I am absolutely astonished you're not dead. Get yourself geared up and get to the next station.
Şimdi geldik buraya. Aldık bandajımızı. Kanama, bandaj olayı hala aynı. Yani bir değişiklik yok bandaj olayı. Şimdi görmüş olduğunuz gibi baskılanma olayı çok farklılaştı artık. Eskisi gibi değil. Artık gerçekten baskı yediğinizi hissediyorsunuz.
Use the field dressing on the seemingly incapacitated man on the ground.
Şu adam patates gibi bir anda ayağa kalkıyordu. Hala aynı mı bakalım.
Thanks.
<laughs> Evet, hala aynı. Hatta FPS'imi düşürdü kalkarken. Devam edelim.
Welcome to my main base. There's a number of things you can do here, from weapons familiarization to learning about how you can communicate with your...
Şimdi
This is an example of some of the ways you can be deployed in the field.
bu hala çalışmıyor.
A rally point is only for you and your squad, while the big bunker-looking structure is a HAB.
Tamam abi. Tamam, bunker okey. Aha, tamam.
HABs are meant for your entire team and are found only on forward operating bases or FOBs.
Tamam, buradan doğuyorsun falan filan. Bunları biliyorsunuz zaten.
In both circumstances, you will need to rearm your weapons from any nearby sources before moving out.
Bunları benim size anlatmama gerek yok. Şimdi geldik buraya.
This is your standard issue rifle. It may come in different forms and attachment configurations, but it does what any good infantry weapon does best: suppress and kill the enemy.
Bakın. Silahın tepmesini fark ettiniz mi?
All riflemen in support roles carry this as their primary weapon.
Şimdi bu skopsuzdu.
The best way for you to shoot is in single automatic riflemen and machine gunners carry a machine gun like this to the field.
Şuna bakalım. Machine Gun'da da şöyle.
Firing from a supported position, these weapons are highly effective at suppressing the enemy and can deliver the firepower of a team of riflemen.
Silahlar artık daha gerçekçi tepiyor.
Vuramadım adamı. Oğlum scope'um nerede? Ya şu yansımadan dolayı adamı vuramıyorum. Evet, bu böyleydi. Şimdi Marksman'e bakalım.
Designated marksmen are issued with a high-caliber rifle designed to reach out and touch the enemy from further ranges than a standard issue rifle.
Dürbünler artık şöyle.
Slow is smooth and smooth is fast. Take your time when it comes to these crucial shots.
İnanılmaz iyi. Yani etrafı blurluyor ve şöyle bir scope açıyor artık. Bakın vurduktan sonra da yani böyle bir odaklaması falan var. Şöyle açıyorsunuz, bir odaklıyor, bir netleştiriyor. Ondan sonra. Şimdi ben bu olayı çok sevdim. Çok gerçekçi. Artık böyle tak tak scope'u kaldırdıkları gibi vuramazlar yani. Çok iyi olmuş. Şöyle. Bir de şöyle. Hadi. Biraz zor olmuş tabii eskisine nazaran.
If you run out of ammo on your primary, your sidearm is your next best friend in emergency situations.
Tabanca sekişlerine bakalım. Tabancalar nasıl sekiyor?
Pistols are not designed to be effective at longer ranges, so don't try and hit a fly at 100 meters.
Yani artık daha realistik olmuş arkadaşlar. Bir de şu Marksman'da şu uzak şeye bakalım. Bir botu kuralım. Uzaktan da güzel. Yani bakın şu adamlar bana çok uzak ama yakın gibi gösteriyor. Gayet iyi. Çat çat çakabiliyorsunuz. Yani artık Marksman'ler çok tehlikeli. Yeni güncellemede Marksman'ler çok tehlikeli.
Hand grenades are incredibly dangerous and should be treated with respect.
Şimdi grenade atışlarında ekstra bir şey var.
However, they are a great means of clearing out a room and a group of enemies.
Göreceksiniz şimdi. Grenade'i attınız.
All roles are issued with these, either in the fragmentation or smoke variety for concealment.
Fragmentation'ın baskılaması artık çok iyi. Yani çok iyi baskılıyor Fragmentation. Yakına bir yere düştü mü?
Grenadiers in your squad carry a grenade launcher slung under their primary weapon.
Şimdi bu da Grenader.
These fire 40mm grenades and are highly effective against infantry in the open and light vehicles.
Mesela 100 metreye ayarlayalım. Şu aracı vuralım.
Just remember that grenades need a few meters to arm, so you can't fire these at point-blank range.
Hani Grenade'de çok bir farklılık var mı? Çok grenade kullanan biri değilim. O yüzden bilemedim. Siz daha iyi biliyorsunuzdur oynuyorsanız eğer aktif olarak. Şu an biraz daha iyi.
Anti-tank roles are issued with rocket launchers that, depending on their yield, can damage and destroy enemy vehicles.
RPG'de hemen bakalım. Sistem nasılmış?
The rockets need a bit of distance to arm, so avoid firing these at close range.
Evet, burada da scope'ta bir art eksi var. Bakın.
The launcher also fires a deadly backblast, so make sure your rear is clear before firing.
Mesela açtınız, bir ufak bir sallanma. Of of, çok iyi duman çıktı.
Anti-tank roles are issued with rocket launchers that, depending on their yield, can damage and destroy enemy vehicles.
Şunu vuralım mesela.
The rockets need a bit of distance to arm, so avoid firing these at close range.
200 metre ayarladım. Biraz sallanıyor, eskisi gibi free değil.
The launcher also fires a deadly backblast, so make sure your rear is clear before firing.
Vurduğunuzda bir duman atıyor. Hemen bir çözemiyorsunuz yani. Çok acayip.
Before you move out, you need to pick up your role's kit.
Buradan mermi alabiliyorsunuz.
Typically, you will automatically deploy into the battle with your loadout already equipped, but you can also change it while in the field from ammo crates such as these, or from vehicles if they have enough ammo on board.
Şimdi biz bunu bir de varsa bir sunucu, sunucuya girip sunucuda gelelim arkadaşlar. Bir canlı olarak bütün silahlara bir bakalım. Devam edelim sonra. Şimdi bir de Jensen Range'de bakalım neler var neler yok. Ben burada Rusya'yı alacağım Jensen Range'de. Medic mi? Yok, bir dakika. Piyadeden kısa dürbünlü olan piyadeyi alacağım. Ve Jensen Range oynamak istiyorum. Mesela burada bizi pembe bir scope karşıladı. Güzel. Hoş. Hoşuma gitti. Şimdi notlarda şöyle bir şey yazıyor arkadaşlar. Onu da göstereceğim ve deneyeceğiz sizinle beraber. Çok İngilizce bilmediğim için anladığım kadarıyla, gördüğüm kadarıyla bakacağız. Şimdi silahı kafamızdan önce silahı çevirdiğimiz zaman bakın silahımız daha önce dönüyor mesela içeriye. Bak eskiden Q yaptığımız zaman kafamızı sokuyorduk. Şimdi silahımız da dönüyor. Güzel olmuş bu iş.
Evet, Kill House hedefleri sınıflandı. Ve başlıyoruz Jensen Range'e. Burada ben düşmanların yerini hatırlamıyorum bu arada. Oo, güzel. Böyle ilerleyelim. Solda var, solda vardı bir. Reload. Güzel, güzel. Abi çok iyi olmuş bu özellik. Vuruş efektleri, silah sekmeleri falan hoşuma gitti. Yani özellikle şu kafamla beraber silahı da çevirmesi ekstra güzel. Çok iyi yani. İnanılmaz iyi. Dar hedeflerde, meskun mahalde sizi bayağı bir içeriye sokacaktır bu olay. Yaralan kendimize bir bandaj atalım. Bu botların şakası yok. Gördüğümü çakıyorlar direkt. Jensen Range motivasyon. <laughs> Burada aim çalışmak çok mantıklı değil bu arada. Yani buradaki çalıştığınız aimle gerçekteki işler birebir aynı gitmiyor. Güzel. Solda sankimiş. Devam edelim. Bu Jensen Range'de de sizi çok sıkmak istemiyorum. Yok. Buradan dereden çıkarlar diye korkuyorum. Çünkü bir de şeyi göstereceğim size. Bak. Baskılanmayı görün. Artık böyle bir baskılanma geldi. Yani sizi düşman çok iyi baskılayabiliyor. Mesela şu an ateş altındayım. Ateş etmeyi deneyeyim. Stres altında çok zor. Yani stres altında bayağı zormuş. Onu fark ettim. Mermim bitti. Öldü ama o. Tamam, acele etmiyor. Ne uzatıyorsun lan kafanı? Göreceksin. Silah nasıl dönüyor? Bakın şimdi bir daha göstereceğim. Çat. Çok iyi. Meskun mahalde çok iyi bir özellik. Buraları hiç hatırlamıyorum. Ama tahmini oynuyorum yani şu an. Burada vardır, burada. İki tane varmış lan. Burada vardır, burada vardır diyerek ilerliyorum. Aman abi. Güzel. Bunlar beni görmeden, yani ben önce silahımı içeri doğrulttuğum için, görmeden vurdukları için beni. Yani önce benim silahımı görüyorlar aslında ama refleks yapacak vakitleri kalmıyor. Oğlum bunu duvar arkası mı vurmuşum? İkisini vururken bunu da vurmuşum. <laughs> Bakın önce silahım sağa doğru uzanıyor. Onu tahmin ettim biliyor musun? Varlığından haberim yoktu, sadece tahmin ettim. Güzel yere pus. Burada pencerelerde bir karardır diye hatırlıyorum. Çok güzel. Tebrikler, katil evinden kurtuldun. Şimdi gideyim size diğer şeyleri göstereyim. <laughs> Üzülerek belirtmek istiyorum ki maalesef training'de, yani training'de diyorum. Testing serverları şu anda kapalıymış. Biz de şöyle yapacağız arkadaşlar bunu. Training'e geleceğiz. Jensen Range <laughs> Jensen Range'e gireceğiz. Jensen Range'de kendimiz bakacağız ülkelere, silahlara ve kitlere. Çünkü şu anda bunu savaş ortamında size gösteremeyeceğim ama en azından silahların dürbünlerini, işte bilmem nelerini size anlatabilirim. Skip diyeyim şuna.
Şimdi Amerika'dan başlayalım. Hızlı hızlı göstereceğim size. Önce mesela skoplu bir medik alalım. Bu skoplu medik kardeşimizin skopuna bir bakalım. Şimdi bu training olduğu için benim hiçbir ayarım yok. Çok da uzaklaşmayayım şuradan. Mesela scope böyle. <laughs> Çok iyi oğlum. İnanılmaz iyi. Dur lan, yanlış tuşa bastık. Lan heh. Yani inanılmaz güzel. Bakın attığınız zaman da direkt direği gösteriyor. Yani bir zoomlaşma var, bir yakınlaşma var. Gerçekten artık scope etkisi görüyor. Düşman vurmak bir nebze daha kolay olacak ve daha gerçekçi olacak. Tabii ya çevirdiğin, mesela eskiden şöyle bir şey vardı. Tutuyordun, vuruyordun şuradan çat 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 çat. Sonra bir anda çevirdin mi o adamı kaçırdın mı ölürsün yani. O adam seni çok daha net görür diye düşünüyorum ben. Bayağı iyi olmuş. Ben çok sevdim bunu. Squad Leader'de bakalım aynıdır büyük ihtimal. Evet, Squad Leader'de de aynı. Küçük zoomlar, optik zoomlarda durum nedir? Optik zoomlarda sanki bir değişiklik yok gibi. Aynı yani. Optik zoomlar aynı. Hiçbir farklılık yok. Medi'ye baktık. Pilota bakmaya gerek yok. Otomatik Rifleman'de durum ne? Yani bu da lens scope olduğu için bunda da çok bir farklılık göremedim. Bu da farklı bir otomatik rifleman herhalde. Yok, bu da aynısı. Er piyade zaten medik hepsi bunlar aynı scope'u, aynı dürbünü kullandıkları için çok bir fark etmiyor. Amerika'da şu an durum bu. Anti-tank'ta az önce göstermiştim ama yine bir göstereyim. Çok farklı bir şey var. İnanılmaz bir duman efekti var. Mesela 100 metre ayarlayalım ve şunu vuralım. Yani bir efektif bir şey oluyor. Yani seslerde falan da bir iyileştirme var gibi geldi bana. Heavy Anti-Tank'te ne var? Burası 100 metre değilmiş bu arada. Daha uzakmış. Heavy Anti-Tank'te de bakacağız şimdi. Scope'u yine aynı arkadaşlar. Yani aynı optiği kullandıkları için. Şunun optiğine bakacağım. Ben bunu merak ettim. Evet, sonunda bir optiğe benzemiş yani. Evet, güzel olmuş. Biraz sallanıyor. 100 metre şuradan çakalım. Of. Güzel, güzel. Şimdi başka Marksman'e bakalım. Daha demin Marksman'i de göstermiştik. Ben şimdi hızlıca Rus'a da bakacağım. Abi Marksman çok iyi lan. Oğlum Marksman inanılmaz iyi. Of yani bunu bir pota kurdunuz mu bir yere? Ya bu var ya sekmez de he bak. Çat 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 yapıştır geç yani. Bir de şeye bakalım hızlıca. Rus'a bakalım. Rus'ta ne var? Lan olmadı. Bir saniye. Bayağıdır bilgisayar kullanmayınca, oyun oynamayınca bayağıdır, uzun zamandır. İnsan biraz şaşırıyor tabii ki. Medic'le başlayalım mesela. Rus'un Medic'inde ne gibi şey, dürbününde ne gibi bir farklılık var? Hemen şuradan çıkmayı başarabilirsem. Açalım.
Oo. Oo, bence daha iyi. Yani zoom oranı çok iyi. Şeyi merak ediyorum. Mesela 100 metreyi nasıl gösteriyor? Büyük ikisinin de yakınlık oranı aynıdır büyük ihtimalle. Bir de bir şey daha var aklımda. Onu da deneyeceğim. Ondan sonra ufak ufak güncelleme notlarına bakacağım. Şöyle bir göz gezdireceğim sizle beraber. Mesela şimdi şurası 100 metre ya. Mesela diyelim ki bu araç bizim düşmanımız. 100 metreyi açtık mı? Abi bize bunu bir 50 metre gibi falan gösteriyor. İyi yani. Kötü değil. Netliyor ve renkliyor gibi sanki. Bak o optiğin renklerini de veriyor gibi. Ama bakın sıktığınız zaman bir blurlaşma oluyor. Çünkü artık gerçekten gözüne getiriyor skopu. Önceden çok daha farklıydı. Şimdi benim merak ettiğim şöyle bir şey var. Bakın skopu açtığım zaman gördüğüm manzara bu. Bilenler vardır. Bu görüş açısını 120 yaparsak mesela biraz daha geri geldi. Burada yine fark ediyor mu? Aslında bir şey söyleyeyim mi size? Çok daha iyi. Hani 120 oynarsanız scope'ta fark etmemesi çok iyi. Dürbünde bunun dürbünü yok. Hani scope'ta hiçbir şey eskiden fark ediyordu bu arada. Daha uzak kalıyordu silah çünkü. Bu kadar iyi göstermiyordu. Şu an hani görüş açısını yükselttiğiniz zamanki öneririm. Mesela şöyle örnek vereyim. Mesela ben şu anda şunu görebiliyorum değil mi? Mortarı görebiliyorum. O mortarın bir adam olduğunu düşünelim. Bakın mortarın ayağına hizaladım. Bunu daha önceki videolarda, eğitim videolarında göstermiştim. Mesela görüş açısını standartta getirdiğim zaman bakın mortar yok artık. Sadece ayağının bir ucunu görebiliyorum. Hani bu da sizin etraftaki düşmanları daha iyi görmenizi sağlayacaktır diye düşünüyorum. Bir de şöyle bir şey de var. Hemen ona da bakalım. En yakın mermi nerede? Şurada. Dürbünde de fark ediyordu. O dürbün olayını da merak ediyorum. Mesela bunu aldık mı bunun dürbünü var. Şu anda görüş açımız 90. Dürbünde pek bir değişiklik yok gibi arkadaşlar. Sadece açılması zaman alıyor. Mesela buradan 100 metreden araca baktığım zaman gerçekten bana çok iyi gösteriyor değil mi? Mesela bu görüş açısı 120 yaptık mı bu uzak gösteriyordu. Onu düzeltmişler mi diye bakalım. Mesela şu anda evet bu hala aynı. Bu değişmemiş. Tek problem bence bu. Önceden silahın dürbününde de problem oluyordu. Bunu problem etmem diyorsanız 120 görüş açısıyla oynayabilirsiniz. Çok da iyi olur yani. Daha aynı gösteriyor ama biraz küçük gösteriyor. Bakın böyle açıkken görüş açısını 90'a çekeceğim. Bu. Fark eden bu. Ufak bir bilgi olsun bu da size. Ama scope'ta hiçbir şekilde bir farklılık yok. Bu no scope'ta da biraz atış etkisi farkı var diye duydum. Bakın. Yani silahların sesi değişmiş mi tam anlamadım ama Bir sekme, bir vurma sesleri eklenmiş gibi geldi. Ben açıklamaya da şeyi bırakacağım. Güncelleme notlarını bırakacağım. Siz bu videoyu bu akşam izliyorsanız yarın bu güncelleme Squad'a gelecek arkadaşlar. Sizler de deneyimlerinizi, yorumlarınızı mutlaka belirtin. Ama benim çok hoşuma giden bir güncelleme oldu. Realistik açıdan inanılmaz iyi olmuş. Türkiye'de ilk benden öğrendiniz. Aramızda kalsın, kimseye de söylemeyin. Kendinize iyi bakın. Bu videoyu da beğenip güzel yorumlarınızı eksik etmemeyi de unutmayın. Hoşçakalın.